Selamünaleyküm dostlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Videolar çok önemli. Her videomda dediğim gibi izledikten sonra mutlaka paylaşmayı unutmayalım. Evet dostlar, kasetle gelen kasetle gider. Eden ettiğini bulur. Kimi harcarsan bir gün sen de harcanırsın. Bu gerçek hep böyledir. Kılıçdaroğlu'nu korkutan kaset. Öyle bilgi, belgeler açıklanacak ki yer yerinden oynayacak. Görüşmelerin kimler arasında nasıl gerçekleştiği, bütün delilleri ses ve görüntü kayıtları ile devlet kafalarına çökecek. 14 Mayıs çok önemli. Sonrası fırtına. Öncelikle kaset hakkında birkaç video izleteceğim size. Sonra konuşmamıza, videomuza devam edeceğiz.
Wikileaks belgelerinden önce şunu anlatayım size. İpek Yolu diye, Silk Road diye bir enstitü var İsveç'te. Bu Türkiye ve Orta Asya ülkeleri hakkında raporlar yazıyor, değerlendirmeler yapıyor. Amerika'daki John Hopkins Üniversitesi'nde beraber çalışıyorlar. Şimdi bunun yöneticileri geldi beni ziyaret etti. 2009 yılının başlarında. Dediler ki biz işte Türkiye ile ilgili son raporumuzu size getirdik. Neymiş bu rapor? Efendim Türkiye ile ilgili muhtemel senaryolar. İşte 60-70 sayfalık bir rapor. Neler olabilir Türkiye'de? 3 tane senaryo var başlıca. Bir tanesi Türkiye batıdan tamamen kopar, bir İslam devleti olur. Tamamen bir Orta Doğu'nun din devleti olur. Böyle olursa nasıl olur? Uzun uzun anlatıyor ve onun olumsuz vereceği olumsuz sonuçları da dile getirmiş. İkinci senaryo, efendim 2011 yılında Türkiye'de bir askeri darbe olur. Bunu anlatıyor. İkinci senaryo askeri darbe olur. İşte şu olur, bu olur, bu olur. Tabii o da çok kötü olur. Üçüncü senaryo iç politikada önemli değişiklikler olur. Türkiye'de iç politikada önemli değişiklikler. Neymiş o? İşte anlatıyor bir şeyler. Ondan sonra diyor ki CHP Genel Başkanı Deniz Baykal istifaya zorlanır, mecbur edilir. Onda o
Bir daha söyler misiniz kaynağı?
Silk Road Enstitüsü'nün raporu, İslam'la demokrasi arasında çekiştirilen Türkiye.
Silk Road, yani İpek Yolu.
Turkey Torn Between Democracy and Islam.
Hazırlayan bu Silk Road'u.
Esas başlığı. Silk Road hazırlayan işte Silk Road Enstitüsü. Burada diyor ki işte iç politika ile ilgili senaryo, Deniz Baykal istifaya zorlanır. Onun yerine Kemal Kılıçdaroğlu gelir. Ve Kemal Kılıçdaroğlu partinin politikalarını değiştirir.
Şimdi bunlar var mı?
Var. İsmen.
Kılıçdaroğlu adı da mı var?
Tabii tabii. İsmen o gelir.
Ha, siz bana anlattığınızda ben bu detayı bilmiyorum.
Ama o başka şey. Size anlattığım başka bir şey.
Ha, anladım tabii.
Şimdi bu partinin politikalarını değiştirir ve Avrupalı bazı partiler de ona destek olurlar diyor. Şimdi ben bunu Kılıçdaroğlu'na da okudum. Vaktiyle geldiğinde tabii Baykal'a da okuttum.
Öyle mi?
Sayın Baykal'a, Genel Başkan'a da okuttum. Kılıçdaroğlu'na da anlattım. Sizin için böyle böyle diyorlar, haberiniz var mı filan diye. Yani bu onlar için de bir sürpriz değil. İki,
Ne dedi Sayın Kılıçdaroğlu?
bir şey demedi, dinledi filan. Fazla bir yorum yapmadı. Şimdi ondan sonra işte Baykal'ın olayı oldu. Baykal'ın ayrılmasından sonra, partide görev değiştirilmesinden 2-3 ay sonra WikiLeaks belgeleri sızdı.
Hı hı.
Bakın ne olduğunu söyleyemeyeceğim size. Çünkü başım derde girer. Benim başım da kıymetli. Derde girmesini isterim.
Girmesin tabii.
Evet. Kılıçdaroğlu ve ekibi hakkında çok kapsamlı bir dosya var. Çok can alıcı bir dosya. Çok yakıcı bir dosya.
Nerede?
Yandaş basının elinde. Yandaş basının elinde. Bende de var ama yandaş basını çıkaracak normal olarak yani. Öyle söylendi bana, yandaş basında patlayacak.
Neyi içeriyor Mine Hanım dosya?
Yani. Söyleyemem. Söyleyemem. Şu anda yandaş basın.
Şimdi gelen tepkilere bakıyorum. Sosyal medyaya yazılanlara, özellikle muhalefet tarafından. O ses kaydı nereden alındı, nasıl alındı, kim kimi takip ediyor? İşte ortada bir mahkeme kararı mı var da bir ses kaydı alınıyor. O ses kaydı nasıl alındı?
Burası Türkiye. Burası Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Eğer birisi ajanlık faaliyeti yapıyorsa Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ajanlık faaliyetini yaparken takip etmek temel görevidir. Bunu biliyorsunuz değil mi?
Kimdir ajanlık yapan?
Yani birisi ajanlık faaliyeti yapıyorsa Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin takip etmemesi, bakınız takip etmemesi sıkıntıdır. Takip etmesi doğal görevidir. Kanunun bir görevidir. Yetkisidir ve bizim istihbarat örgütlerimiz, istihbarat teşkilatlarımız bunun için vardır. Bir. İkincisi, ben bunu bugün söylüyor değilim. Ben bunu aylardır söylüyorum. Ve ben bu ses kaydını dinledim. Ve başka bir şey daha söyleyeyim. Bu ses kaydının bütün değerlendirmelerinin ne olduğunu da tek tek not ettim. Tek tek değerlendirmenin içerisine aldım. Burada sadece gidip bir ziyaret falan söz konusu değil. İlk toplantının redaktesi söz konusu. Siz buna ne diyorsunuz diyor. Ve yukarıdan aşağıya burada bu seçimin içinde olacaklar. Bu seçim sonrası yaşanacaklar. Adaylıklar ve bu seçimin içerisindeki tüm modellemelerin tamamı orada konuşuluyor. Bu Avrupa Birliği ülkelerinden birisinin büyükelçisi. Ve ben işte Kasım Aralık olunca ne kadar oluyor? 6 ay. 6 ay önce onların İçişleri Bakanı Türkiye'ye geldiği zaman bunu kendilerine de söyledim. Sizin büyükelçiniz böyle bir görüşme yaptı. Bu görüşmede kendilerine ana muhalefet tarafından ve altılı masa tarafından böyle birisi gönderildi, Ünal Çeviköz. Ve Ünal Çeviköz gönderildiği andan itibaren de konuşmalar budur. Mesela ilgili İçişleri Bakanı bana şunu söylemedi. Siz bu konuşmaları nasıl biliyorsunuz demedi. Dünyanın bütün ülkelerinde, ülkelerin kendilerini, devletlerin kendilerini bu tip yabancı ülkelerin ülkelerine ajanlık faaliyeti yapma cihetine gittikleri, yoluna gittikleri anda koruma meşruiyeti söz konusudur. Bu kadar açık ve nettir.
O zaman buradan ben şunu mu anlıyorum? Çünkü şimdi bir ajanlık faaliyetinden bahsettiniz. Oraya giden isim de töhmet altında kalıyor ister istemez. Sayın Çeviköz. Siz burada Sayın Çeviköz'ün mü dinlendiğini ima ediyorsunuz yoksa farklı bir dinleme mi söz konusu?
Yok, niye? Niye Sayın Çeviköz dinlensin canım?
Hayır, yani sonuçta iki kişi arasında.
Sayın Çeviköz nasıl dinlenecek? Hayır, Sayın Çeviköz nasıl dinlenecek?
Yani Sayın Çeviköz nasıl dinlenecek? Yani bir başka bir yerde telefonla konuşma değil ki.
Anladım.
Yani gittiği ben büyükelçiliği istiyorum. Gittiği büyükelçilikte yaptıkları bir değerlendirmeyi söylüyorum.
Peki şimdi bu devlet
Dediğimi tam anlatabildim mi? Herhalde bu kadar söylemem yeterli.
için mahrem bir bilgi değil mi şimdi? Yani muhalefet çıksa dese ki yani burada bu görüşmede suç, yani bu dinleme.
Neyin mahremi? Hayır, Ahmet Bey neyin mahremi anlamadım. Normal olmayan altılı masanın bir hazırlanacak bildirisinin bir büyükelçiye redakte ettirilmesi, düzeltilmesi değil, orada devletin kendini koruması adına buradaki bilgiyi elde etmesi mi normal olmayan?
Şöyle soracağım. Yani mesela muhalefet çıksa dese ki devlet istihbarat birimleri tarafından yaptığı bir dinlemeyi iktidar kendi propagandası için muhalefete karşı kullanıyor.
Hayır, normal olmayan o mu yani? Ya bu dinlemeyi ne için yaptı? Ticari araçlar için mi yaptı? Türkiye'nin siyasetine dışarıdan kimse yön veremez Ahmet Bey. Bunlar yön vermeye çalışıyorlar, yönetmeye çalışıyorlar. Ya burası müstemleke ülkesi falan değil, burası Türkiye Cumhuriyeti Devleti.
Sayın Genel Başkan, siz bu iddiayı ortaya attıktan sonra özellikle bazı gazeteciler bu iddiaların sizin yurt dışı seyahatlerinizle ilgili olduğuna yönelik, yani bu Amerika ziyaretleriniz, İngiltere ziyaretleriniz, bunlarla alakalı bir ses veya görüntü, somut delil ne var aslında onu sormaya çalışıyorum.
Evet. O da geldi. O da tabii şimdi hatırlar mısınız ben MIT'den çıktıktan sonra Boston'dan önce evet karayoluyla önce New York'a, Manhattan'da şu meşhur gökdelenin fotoğrafını çekip orada bir küçük video çekmiştim.
Karayoluyla Manhattan'a uğradınız. Video çek.
Evet.
Sonra oradan da Washington'a geçtim. O yol tabii 8 saat sürüyor. Şimdi o yol üzerinden bir şeyler yapmaya, kurgular yapmaya, ses kayıtları ve görüntüler üzerinden bir şeyler üretmeye çalışıyorlar diye bilgi geldi. Tabii. Niye bunu yapıyorlar? Ben gayet açık söylüyorum. Kaldı ki ya benim arabamda devletin polisi de var. Hani ben tek başıma gitsem hani tek başına gitti derler. Ya devletin polisi de var yanında. Yanımda başkaları da var yanımda.
Siz dediniz ki 10 gün içinde yapılacak bu. Yani böyle bir istihbaratınız olduğunu söylediniz.
Evet.
Bugün son 10 gün.
Son 10 günde. Son 10
Bugünden
Şu an 10 gündeyiz.
gün.
sonra 10 gün var.
<laughs> Evet.
Evet.
Hala bu planın hayatta olup olmadığıyla ilişkili bir bilginiz var mı?
Yok, ek bilgi gelmedi.
Ek bilgi gelmedi.
Gelmedi ama ben bunu açıkladım.
Netleşmiş olarak söylüyorum, daha netleşsin diye. Sizin seyahatlerinizle ilgili bir hazırlık olduğunu duydunuz siz.
Gelen bilgi öyleydi.
Gelen bilgi öyleydi.
Evet. Bakın bu devlette hala devletini seven, devletine saygı duyan namuslu bürokratlar var. O namuslu bürokratlar bu seçimin de sağlıklı bir ortamda, sağlıklı bir zeminde yapılmasını istiyorlar. İftirayla, karalama kampanyalarıyla, bel altı vuruşlarla bunun yanlış olduğunu biliyorlar ve bu doğru değil.
Nedir CHP'de hatta İyi Parti'de yaşanan bu panik havası? Aldığımız istihbaratlar neticesinde FETÖ, PKK, DHKPC ile kol kola görünmekten utanmayan siyasi parti üst düzey isimlerinin ihaneti yeri yerinden oynatacak cinsten. Seçim sonrası devlet çok kelle alacak.
Biz bilmeyiz, devletin bilir. Devlet zamanı ve günü geldiğinde gereken cevabı verir. Gereken bedeli ödetir. Öyle görünüyor ki terörist katil Selahattin Demirtaş'ı içeriden çıkaracağız diyenlerin çoğu soluğu onun yanında alacak. Sizi batılı ağa babalarınız da kurtaramayacak. Devlet yok sanarsın. Coştukça coşarsın. İllegalitenin basamaklarını hırsla tırmanırsın. Savunursun, büyük laflar ihaneti savunursun. Ayyuk derecesinde. Ansızın bir gece yatak odana girer devlet, yatağında takar kelepçeyi. Sen ne oldu diyene kadar Silivri cezaevinde olursun. Eskiden CIA içimizdeki kont gerillalarına darbe emri verirdi, hop darbe olurdu. CHP şimdi Biden, Macron, FETÖ, PKK, DHKPC, Avrupa Birliği'nden medet umarak darbe, kaos yoluyla iktidar olma peşinde. İngiltere bizi birinci müttefik ilan etti. PKK, DHKPC, FETÖ bitik. Macron, ABD, Avrupa Birliği bitik. Kont gerilla tüm devlet kurumlarından %80 temizlendi. Ve CHP bu sefer de teröristlerden medet umuyor. Medet ya şeytan diyecek kadar gözüne kan bürümüş CHP'nin. Kalbini şeytana, aklını teröre, kiraya verdi CHP. Çarpılacak az kaldı. Bu sefer çok pis yakalandılar. Demedi demeyin. Anlatması, düşünmesi bile kabus gibi. Seçimi yanlışlıkla kazanmaları halinde ülke yönetmeyi de geçtik. Herhalde sabaha bile kalmaz. Türkiye terör örgütlerinin oyun sahasına dönecek. CHP, HDP, PKK işbirliği sandığınızdan çok daha büyük ve geniş kapsamlı. Şu anda CHP, İyi Parti, Gelecek, Deva ve Saadet Partisi listelerinden kaç PKK'lı ve FETÖ'cü aday olduğunu biliyor musunuz? Biz CHP, İyi Parti, Deva, Gelecek ve Saadet listelerine giren bu PKK'lıların nasıl bir pazarlık sonucu bu ayrıcalığı elde ettiğini merak ediyoruz. Türk siyaset tarihinin en büyük oyunlarından biri 14 Mayıs seçimlerinde sahneye konuluyor. Zillet İttifakı Kandil'den gelen isimleri listelerine alarak ne amaçlıyor? Kılıçdaroğlu PKK'ları listesine alarak Atatürk'ün partisi CHP'yi Kandil'in kirli politikalarına teslim etti. Olmaz da olası bir Millet İttifakı iktidarında kime ne sözler verilmiş? Güneydoğu Suriye'ye dönecek. Bir taraftan bölge halkı kışkırtılacak. Bir taraftan mezhep kışkırtmaları yaşatılacak. İyi Parti üzerinden milliyetçiler. Oyun büyük, şakası yok. ABD'nin de PKK'nın da isteği bu.
Kılıçdaroğlu PKK, HDP'lilerle ne konuştu? Kılıçdaroğlu'ndan ne sözü aldılar? Bu görüşmelerde Meral Akşener neredeydi? Siz oyun oynayacaksınız. Ülkenin altına oyacaksınız. Kanlı terör örgütüyle ortaklık imzalayacaksınız. Biz izleyeceğiz, öyle mi? Size bu vatan da haram. Kılıçdaroğlu'nun terör örgütleriyle anlaşma belgelerini hangi terör örgütü Kemal Kılıçdaroğlu'na karşı koz olarak kullanmış? Bu vahim adam terör örgütleri tarafından esir alınmış. Bodoslama daldığı her toplantıdan esir çıkmış. Ortakları da esir alınmış. Bu arada CHP'de büyük panik havası var. Birçok üst düzey isim sabahlara kadar uyuyamıyorlar. En son iktidar kanadıyla çok gizli görüşme talep ettiler. Tutuşmuşlar. Sebebini tahmin eden var mı? Patladı, patlayacak. Çok az kaldı. Şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Erdoğan ülkeyi PKK'ya teslim ediyor diyerek yıllardır isminin önüne TC yazan CHP'li vatandaşlar TC'yi kaldırıp PKK yazabilirsiniz artık. Evet dostlar, videoyu lütfen mutlaka paylaşalım. Paylaşmanız çok önemli. Her vatanseverin paylaşacağına inanıyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun.